Aşkın ile aşıklar yansın ya Resulullah, yansın ya Resulullah. İçi başkın şarabın kansın ya Resulullah, kansın ya Resulullah. İçi başkın şarabın kansın ya Resulullah, kansın ya Resulullah. Aşık oldum dildare, bülbülüm şol gülzare, bülbülüm şol gülzare. Seni sevmeyen nare, yansın ya Resulullah, yansın ya Resulullah. Seni sevmeyen nare, yansın ya Resulullah, yansın ya Resulullah. Şol seni seven kişi verir yoluna başı, verir yoluna başı.